Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Konumuz Miraç'la ilgilidir. Allah bazı ayetlerini göstermek için kulunu Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya götürerek insanlara ayet olarak bazı ayetler göstermiştir. Acaba Allah'ın gösterdiği bu ayetler neymiş? Onun üzerinde durmaya çalışalım inşallah. Yukarıda İsra suresinin birinci ayetinin bize verdiği mesajlar hakkında dilimizin döndüğü, aklımızın kavradığı kadar anlamaya çalıştık. Ayet kelimesi bazılarının anladığı gibi sadece Kur'an'da geçenler ve vahyedilenler değil, aynı zamanda kainat yaratılan, da yaratılan madde ve mana aleminde insan yaşamının karşısında bir hayat yolculuğu içerisinde oluşan zerreden küreye kadar her şey olduğunu anlamaya çalıştık. İnsanlar içerisinde insan olan, yiyip içen, pazarlarda dolaşan, acıkan, sıkıntı çeken, üzülen, sevinen, ağlayan, gülen, evlenen, çocukları olan, hanımlarıyla bir yaşam biçiminin bizzat pratik hayatta diğer insanların başına gelebilecek isyan ve baş kaldırıcılar karşısında e, karşılaşan Nebi ve Resul'ün yaşanan hayatta nasıl aktör olarak oynadığını bize bir model olarak sunup yaşanacağını anlatmıştır.
Nebileri diğer insanlardan farklı kılan, deistlerin ve ateistlerin kabul etmediği, onlara Allah'tan vahiyler gelerek onların hayatları bir ayet olarak diğer insanlardan farklı bir konuma yükseltmektedir. O peygamberler ne sofizmde ki anlayış gibi on parmağından su akıtıp orduları sulayan, ne elinden sihirli bir değnek olup o değnekle istediğini yapan, ne Heymen gibi havalarda altından bir hayvanla gezip dolaşan, Allah'ın yanına giderek pazarlık yapıp kendi isteğine göre biri, ne de realizmin, deistlerin, pozitivistlerin söyledikleri gibi sadece aklın ürünüyle evreni okuyan, onun tecrübi bilgileri sonucunda hareket eden biriydi. O peygamberler Kur'an'ın ifadesiyle nebi olduktan sonra hayatlarında bir devrim yaratarak kendi istekleriyle hareket etmekten uzaklaşarak söyledikleri ve yaptıkları vahyin gözetiminde, güzelliklerde, hastalıklarda, savaşta, barışta, evlenmede, insanlarla iletişimde yaşamanın her al, e, alanında onunla onu kuşatarak, tabiri yerindeyse Allah'ın bir perde arkasından hareket ettirilen bir kumandası gibidir. İşte peygamberleri kutsal yapan, ona itaatin Allah'a itaat, ona yapıl- yapılan itaatsizliğin Allah'a itaatsizlik olduğunu ve o konuma getiren olgu budur. O zaman İsra olayı göğe yükseliş değil, Mekke'den Medine'ye hicret edişle işkence ve zulme uğrayan uğrama döneminin kapanarak güç ve kuvvet e, toplanıp küfre karşı palazlanıp saldırılara Müslüman olanların her ne koşulda olursa olsun kendi kimliklerine kavuşarak yaşanan hayatta ezilmişlikten, horlanmışlıktan, miskinlikten, kabuğuna çekilmişlikten, sessizlikten kurtularak kendisini gösterme olayıdır. Peki neler değişti?
bir. Bize Miraç diye bahsedilen İsra suresi birinci ayetteki ayetin anlattığı Peygamberimizin Cebrail gelerek Burak'la yedinci kat semaya çıkılarak orada bir kul olan peygambere isnat edilen yakıştırmalar Allah'ın emrinin pazarlık sonucu söke söke aldığı haşa emirler değil, Miraç diye bahsedilen olay Mekke'den Medine'ye hicret yolculuğudur. Eğer İslam toplumlarının anladığı gibi peygamber bedenen veya ruhen yedinci kat semaya yolculuk yapmış olsaydı, Mekke müşriklerinin onu öldürmek istediklerinde mağarada gizlenerek Mekke'ye bin bir sıkıntı meşakkat içerisinde kalmadan hemen gibi havada Allah onu ve yanındaki destekçilerini uçurarak Medine'ye indirirdi. Fakat öyle olmamış, mağaralarda yılanların, akreplerin içerisinde canlarını riske atarak günün koşullarına imkanlar neyse gerek açık açlıkla gerek sıcaklıkların verdiği yakıcı alevlerin arasında boğuşarak yolculuklarını düşmanların her türlü yakalamalarına karşı gizlilik içerisinde saklanarak Medine'ye ulaşmalarıdır. İki. Medine'ye geldiklerinde inançlarını söyledikleri zaman öldürme yerine hicret eden Müslümanlara karşı merhamet ve şefkat kucaklarını açan, kendi nefislerine karşı gelen muhacir Müslümanlara yiyemediklerini yediren, giyemediklerini giydiren, barındıran ensar vardı. Haşr suresinin dokuzuncu ayeti kerimesinde kendilerinden önce o yurdu, yani Medine'yi hazırlayıp imanı gönüllerinde yerleştirenler ise hicret edenleri severler ve onlara verilen şeylerden dolayı içlerinde bir ihtiyaç arzusu duymazlar. Kendilerinde bir açlık ihtiyaç olsa bile kardeşlerini öz nefislerine tercih ederler. Kim nefsinin cimri ve bencil tutkularından korunmuşsa işte onlar felah bulmuş olanlardır.
Hayırlarda yarışan, şerde ve kötülüklerde birbirine asla destek olmayan, kötülüğün yok edildiği, iyilik ve güzelliklerin hakim olduğu bir topluluktur. İşte dünya toplumlarına tarih sahnesinde kayıtlara geçmiş ve dönemini insanlığa yaşamını altın harflerle yazdırarak bugüne kadar kendisinden söz ettirmiş ve bundan sonra da kıyamete kadar söz ettirecek bir örnek toplum abidesi oluşmuştur. Üç. Allah'ın elçisine değer veren ve onu canlarında ve mallarında daha çok seven, öl dediği zaman gözünü kırpmadan ölmeyi bilen, verdiği emirler karşısında saygıyla eğilen bir topluluk ortaya çıkmıştır. Ahzab suresi altıncı ayet-i kerimede Peygamber müminler için kendi nefislerinden daha evladır. Ve onun zevceleri de onların anneleridir. Rahim sahipleri de Allah'ın kitabında birbirlerine öteki müminlerden ve muhacirlerden daha yakındır. Ancak dostlarınıza maruf üzere yapacaklarınız başka. Bunlar kitapta yazılmış bulunmaktadır. Peygamber müminler için kendi nefislerinden daha evladır. Böyle bir toplum oluştuğu zaman peygamberler bulunmuş oldukları çağda ve toplumlarda adaleti uygulayabilirler. Allah'ın emirleri karşısında baş kaldıranlara bozgunculuk çıkarak, çıkararak çeteleşip birbirlerine destek olarak hakkın hakimiyetini yeryüzünde kaldırmaya çalışanlara karşı ancak yaptırım uygulayarak onları dize getirebilir. Şimdi globalleşen dünyamızda insanların zaafından istifade ederek sömüren, köleleştiren ve insanları mezhepler, tarikatlar, şeyhler ön plana sürülerek inananları bölük bölük, parça parça ederek kendi hakimiyetini sürdüren zalimlere, firavunlara karşı Muhammed Peygamber gibi halkın halkına karşı yumuşak, şefkatli bir lider, o lidere karşı daha onu etten duvarla örecek bir iman nesli ortaya çıkmıştır.
Tevbe suresi yüz yirmi sekizde andolsun size içinizden sıkıntıya düşmeniz onun gücüne gider. Size pek düşkün, müminlere şefkatli ve esirgeyici olan bir elçi gelmiştir. Böyle bir lidere karşı da onun eli kolu olan bir toplum iman edenler ordusu gerekiyor. Ki Allah'ın ayetleri yeşersin ve Allah'ın hoşnut olacağı bir konuma gelsinler ve dünyada rahat ve emin, eman içerisinde bir nefes alabilsinler. Yine Tövbe suresi yüzüncü ayette öne geçen muhacirler ve ensarlar ile onlara güzellikle uyarlar. Allah onlardan hoşnut olmuştur. Onlar da ondan hoşnut olmuşlardır. Ve onlara içinde ebedi kalacakları altından ırmaklar akan cennetler hazırlanmıştır. İşte büyük kurtuluş ve mutluluk budur. Dört. Allah'ın en büyük gösterdiği ayetlerden birisi, insanların eman ve emin içerisinde olabilmeleri için Müslüman olanların güç ve kuvvet sahibi olmalarıdır. İktidar sahibi olduklarında artık hiç kimse başkalarının dini üzerinde oyun oynayamayacak. Her insan kendi dinini başkalarının üzerinde baskı unsuru yapmadığı sürece istediği gibi inanıp istediği gibi yaşama hakkına sahip olacaktır. Kur'an'ın dışında anlatılan halife ve İslam hakkındaki anlatılanlar Kur'an'ın öngördüğü din değildir. Yeryüzünde fitne fesat kalmayıncaya kadar cihad edilmesi insanların Müslüman olması için değil, insanların başka dinden olanlara zulmeden insanların zulümlerinin mazlum üzerinden kaldırılması için emir vardır. Yine Enfal suresinin otuz dokuzuncu ayeti kerimesinde <clears throat> fitne kalmayınca ve dinin hepsi Allah'ın oluncaya kadar onlarla savaşın. Şayet vazgeçecek olurlarsa şüphesiz Allah yaptıklarınızı görendir.
Beş. En büyük ayetlerinden birisi de Kur'an'dır. Hakla batılın, doğruyla yanlışı, iyiyle kötüyü en ince ayrıntılarıyla bize açıklayan ve doğru bir bakışın ilkelerini koyan bir kitaptır. Elde bugüne kadar orijinalliği bozulmamış ve kıyametin sonuna kadar da bozulmayacak olan bir belgedir. İnananların vahiy asasıdır. İnsanların pusulasıdır. İnsanların yol işaretleridir. İnsanların psikolojik tabibidir. İnsanların mizanıdır, terazisidir, ölçeğidir. Cinlerin ve şeytanların insanlara karşı attıkları vesveseleri bertaraf edendir. İnsanlara arınıp temizlenme ve yol gösterici olan kitaptır. Dünya insanlarının helak oluşu böyle bir kitabın insan yaşamından uzaklaştırılmasından kaynaklanmaktadır. Furkan suresi otuzuncu ayette ve elçi dedi ki Rabbim gerçekten benim kavmim bu Kur'an'ı terk edilmiş olarak bıraktılar. Kur'an ya inkar edenler tarafından kabul edilmemiş ya da insanlar tarafından içerik ve yaşam olarak terk edilmiştir. Konumuz Kur'an'ın anlaşılması ve getirdikleri yaşam biçimi değil ama Kur'an'daki bir ayetin yanlış anlaşılması ve uygulanması sonucunda ne gibi problemler çıktığını bir ayet örneği vererek açıklamaya çalışalım. Bakara yüz doksan üçüncü ayette fitne kalmayıncaya kadar onlarla savaşın. Eğer vazgeçerlerse artık zulüm yapanlardan başkasına karşı düşmanlık yoktur. Allah insanlara dünya hayatında aklını, takvasını ve fıskını, fücurunu vermiş. İnsanların önüne de doğru ve veya yanlış yola gidebilecek malzemeleri de vermiş. Kişileri gittiği yönde yolu istisnasız bir şekilde ayrım yapmadan sonuçlarına katlanmaları koşul, e, karşılığında müdahale etmeden kendi özgür iradeleriyle baş başa bırakmıştır.
Nitekim Mülk Suresi ikinci ayette o amel ve davranış bakımından hanginizin daha güzel amel işleyeceğini denemek için ölümü ve hayatı yarattı. O üstün ve güçlü olandır, çok bağışlayandır. Dünya hayatında ay- ayette iman edenlere verilen savaş emri insanların inanmamalarına veya inançlarına uygun yaşamlarına değil, iman etmeyenlerin bir başka dinler üzerindeki yaşamlarına saldırışlarına karşı savaş vardır. Ayette dikkat ederseniz bunu vurgulamaktadır. Artık zulüm yapanlardan başkasına karşı düşmanlık yoktur. Her insan ister iman etsin, isterse de iman etmesin. Her insan kendi hesabını Allah'a karşı kendisi verecektir. Ahiret aleminde zaten herkes kazandığının karşılığını eksiltmeden, fazlalaştırmadan, bir hurma çekirdeğinin etrafındaki lifler kadar haksızlığa uğratılmadan alacaklardır. Ama dünya hayatında kişilerin başka insanlar üzerinde kendi inancını e, dayatmaya kalkarsa bu zulüm olur, bu zalimlik olur. İşte Kur'an insanların aynı dinden olmalarına veya inanmalara karşı savaş değil, iman etmeyenlerin yaşam ve din anlayışlarını diğer insanlara dikte etmelerine, zorlamalarına karşı savaş yapmayı istemektedir. İslam toplumlarının anladıkları, anlattıkları veya dünya konjüktüründe kabul ettiği gibi değildir. Yani savaş emri bütün dünyadaki insanların Müslüman olması için değil, bütün dünyadaki insanların esenlik içerisinde kendi dinlerini yaşama özgürlüğüne sahip olması için vardır. Kur'an'daki konu ve anlatılmak istenen anlaşıl, e, anlaşılmadan Bektaşi'nin söylediği gibi namaza yaklaşmayın ayetinin sonundaki bir cümleyi alarak namazın yok olmasına delil olarak kullanılması gibidir. Sarhoş ve cünüp iken namaza yaklaşılmasını Allah yasaklamıştır. Aynen onun gibi kafir olanları nerede bulursanız öldürün ayetinin başını bilmeden, başını dinlemeden, başındaki ayetleri ortaya koymadan sanki Allah iman edenlere kafir e, avına çıkmaları için seferber etmiş Konumda anlamışlar ve anlatım imajı vermişlerdir. Kur'an'da ise olay tamamen farklı anlatılmıştır. Bakara yüz doksanda <clears throat> sizinle savaşanlara karşı Allah yolunda savaşın, aşırı gitmeyin. Elbette Allah aşırı gidenleri sevmez. Yine aynı surenin yüz doksan birinci ayet-i kerimesinde onları bulduğunuz yerde öldürün ve siz, sizi çıkardıkları yerden siz de onları çıkarın. Fitne öldürmekten beterdir. Onlar size karşı savaşıncaya kadar siz Mescid-i Haram yanında onlarla savaşmayın. Sizinle savaşırlarsa siz de onlarla savaşın. Kafirlerin cezası işte böyledir. Yine aynı surenin yüz doksan ikinci ayetinde onlar savaşa son verirlerse siz de son verin. Şüphesiz Allah bağışlayandır, esirgeyendir. Kur'an'da hiçbir zaman Müslüman olan, olanlara, iman etmeyenlere karşı savaşı başlatan olun diye bir emir yoktur. Ama ne zaman seni inancından, imanından, yaşam biçiminden dolayı öldürmek için, sürmek için, yerinden yurdundan kovmak için savaş başlatmışlarsa, işte o zaman onlara karşı savaş yapmaya Allah davet etmektedir. Onları bulduğunuz yerde öldürün. Bakınız, Kur'an iman etmeyenlere karşı saldırmadığı sürece onlara dostça, insanca geçinmekten men etmez. Mümtehine suresinin yedinci ayetinde belki Allah sizlerle onlardan kendilerine karşı düşmanlık besledikleriniz arasında bir sevgi bağı kılar. Allah güç yetirendir. Allah çok bağışlayandır, çok esirgeyendir. Yine aynı surenin sekizinci ayetinde Allah sizinle din konusunda savaşmayan, sizi yurtlarınızdan sürüp çıkarmayanlara iyilik yapmanızdan ve onlara adaletli davranmanızdan sizi sakındırmaz. Çünkü Allah adalet yapanları sever. Aynı surenin dokuzuncu ayeti kerimesinde Allah ancak din konusunda sizinle savaşanları, sizi yurtlarınızdan sürüp çıkaranları ve sürüp çıkarılmanız için arka çıkanları dost edinmenizden sakındırır. Kim onları dost edinirse artık onlar zalim olanların ta kendileridir.
Bu ayetler dünya hayatında Müslüman olanların namazlarının bir başka ifadeyle din ve yaşam biçimlerinin profilini çizmektedir. Maide suresi otuz üçüncü ayette Allah'a ve Resulüne karşı savaş açanların ve yeryüzünde bozgunculuğa çalışanların cezası ancak öldürülmeleri, asılmaları ya da elleriyle ayaklarının çaprazca kesilmesi veya bulundukları yerlerden sürülmeleridir. Bu dünyadaki aşağılanmalardır. Ahirette onlar için büyük bir azap vardır. Yine aynı surenin otuz dördüncü ayet-i kerimesinde Allah sizin, sizin onlara güç yetirmenizden önce tevbe edenler başka. Bilin ki şüphesiz Allah bağışlayandır, esirgeyendir. Demek ki Kur'an iman etmedi ya Müslüman olmadı diye asla insanları öldürmeyi emretmez. Ama iman etti diye Müslüman olanlara savaş açıp öldürmek için savaşa karşılık vermeyi ve öldürmeyi emreder. Onlar em-, edeplice durdukları takdirde bakınız Kur'an onlar hakkında ne buyuruyor? Tevbe suresi birinci ayette müşriklerden kendileriyle anlaşma imzaladıklarınıza Allah'tan ve Resulünden kesin bir uyarıdır. Yine ikinci ayette bundan böyle yeryüzünde dört ay dolaşın ve bilin ki Allah'ı aciz bırakacak değilsiniz. Gerçekten Allah inkar edenleri hor ve aşağılık kılıcıdır. Yine aynı surenin üçüncü ayette ve büyük hac günü Allah'tan ve Resulünden insanlara bir duyuru. Kesin olarak Allah müşriklerden uzaktır. Onun Resulü de eğer tövbe ederseniz bu bilin ki sizin için daha hayırlıdır. Yol eğer yüz çevirirseniz bilin ki Allah'ı elbette aciz bırakacak değilsiniz. İnkar edenleri acı bir azapla müjdele. Evet, Müslüman olanlar otorite oldukları zaman kimseyi inançsızlıklarından dolayı öldüremezler. Yerlerinden ve yurtlarından süremezler. Edeplice durdukları sürece de kendi dinlerini kendilerine ait olarak bırakırlar.
Burada isterseniz video sohbetimizi sonlandıralım. İkinci bir bölüm olarak da Nebi ve Resul'ün vahiy ile muhatap olması üzerinde durmaya çalışalım. Allah'ın rahmeti, bereketi, selamı üzerine olsun der. Yeni bir videoda buluşmak dileğiyle sizi Allah'a emanet ederim.